Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte peynirli katmer tatlısı yapacağız. Bu tatlı aynı zamanda Urfa katmeri olarak da biliniyor. Benim baba tarafım Urfalı ve bu tatlı benim babamdan öğrendiğim bir tatlı. İçindeki peynirlerin eridiği, üstünü toz Antep fıstığıyla süslediğimiz, üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık güzel şerbetle bana sorarsanız muazzam bir tatlı. Yapması da gerçekten çok kolay. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayalım. 25 tane baklava yufkam var. 500 gram tuzsuz koyun peynirim var. 300 gram tereyağım var. Ben tereyağımı erittim. 100 gram Antep fıstığı kullanıyorum. 180 gram kaymak kullanıyorum. Şerbetim için de bir su bardağı su kullanıyorum ve de 1,5 su bardağı şeker kullanıyorum. Malzemelerim işte bu kadar. İlk önce katmerimizin içini yaparak işleme başlayalım. Şöyle peynirimi önüme aldım. Şu tepsiyi de kaldırayım. Ve de içine kaymağımı koyuyorum. Bunları bir eldiven takarak elimle güzelce bir yoğuracağım. İyice ikisinin birbirine geçmesini sağlayacağım. Eldiven takmanızı öneririm çünkü daha sonra yıkayarak kaymağı elinizden çıkarmanız gerçekten çok zor. Şöyle koyuyorum. Peynirin tuzsuz olması da önemli. Bu peynir aynı zamanda Urfa peyniri diye de geçiyor. Suda bekletip iyice tuzunu alıyoruz. Şöyle kaymağımı da koydum. Eldivenimi takıyorum. Ve de zaten peynir de yumuşak olduğu için bunu yapmak çok zor olmayacaktır. İkisini şöyle güzelce yoğuruyorum. Peynirimle kaymağımı yaklaşık bir 5 dakikadır yoğuruyorum. İkisi iyice güzelce birbirinin içine geçti. Şimdilik onu bir kenara alabilirim. Bir yandan da katmerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle büyük bir tane yuvarlak tepsim var. Genelde katmer Urfa'da yuvarlak tepside yapıldığı için ben yuvarlak tepside yapıyorum. Ama tepsinizin büyük olması önemli. Ve de baklavalık yufkalarım var. Şimdi aslında yapacağımız işlem çok kolay. 8 adet baklavalık yufkayı sıralayacağız. Arasına peynirden koyacağız. Tekrar 8 tane yufka koyacağız. Tekrar peynirden koyacağız. Ve tekrar 8 tane yufka koyacağız. Yani toplamda 24 tane yufka kullanacağız. Her bu işlemi yaparken de arasına mutlaka tereyağı koyacağız. Şimdi şöyle erittiğim tereyağından bir fırça yardımıyla tepsimin altına ilk önce güzelce sürüyorum. Ve de üzerine ilk baklavalık yufkamı şöyle koyuyorum. Bunu şöyle mümkün olduğunca eşit bir şekilde tepsinize yayın. Kenarları çok önemli değil, sonra onları üstüne kapatabiliriz. Şimdi tekrar tereyağı koyuyorum. İlk 8 yufkayı aynen bu şekilde sıralamaya devam ediyorum.
İlk 8 yufka tamamdır. Şimdi tekrar yağlıyorum. Bu tatlı harika oluyor çünkü aslında içine koyduğumuz tereyağı miktarından da bunu anlayabilirsiniz. Bol tereyağlı bir tatlı ve ondan dolayı da çok nefis bir lezzeti oluyor. Şimdi bu 8. katın üzerine şu hazırladığım kaymaklı peynirli karışımın yarısını koyuyorum. Yani toplam 3 kat olacak şeklinde düşünebilirsiniz. Peynirimi güzelce yaydım. Şimdi bunun üzerine 8 kat baklava yufkası daha koyuyorum. Her birinin arasına tereyağı sürerek. Ondan sonra peynirimin kalan yarısını koyuyorum. Ondan sonra bir 8 kat daha koyuyorum. Ve ondan sonra katmerimiz fırına girmek için hazır olacak. Artık son kalan baklava yufkamı da şöyle katmerimin üzerine güzelce koyuyorum. Ve yufkaları dizme işi bitti. Üzerine de şu kalan tereyağımı güzelce döküyorum. Bu katmerinizin iyice kızarmasına neden olacak. Kenarlara da yediriyorum. Çünkü kenardaki yufkalar biraz toparlandı. Onların da yumuşak olmalarını istiyorum. Şimdi şöyle güzelce yayıyorum. Daha sonra da katmerimizi keseceğiz. Pişmeden kesiyoruz. Çünkü hem bu şekilde servisi daha kolay oluyor. Hem de o fırından çıkar çıkmaz üzerine bir şerbet dökeceğiz. O şerbeti daha güzel emmesine neden oluyor. Şöyle tereyağımı güzelce koydum. Şimdi de onu keselim. Kesmek için şöyle bir bardak kullanıyorum. Bunu katmerimin şöyle tam ortasına koyuyorum. Bir bıçak yardımıyla bardağımı tutarak etrafından kesiyorum. Bu bizim katmerimizi dilimlememizde yol gösterecek, daha kolay dilimlememizi sağlayacak bir yuvarlak oluşturuyoruz aslında burada. Ve tamamdır. Şimdi geri kalan katmerimden şöyle üçgen parçalar keseceğim. Bu şekilde güzelce katmerimi dilimliyorum. Ben katmerimi güzel güzel dilimledim. Tam 12 tane iri dilimlerim çıktı. Sizin de iri iri dilimlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu tatlı piştikten sonra, şerbetini çektikten sonra o kadar güzel oluyor ki ufak dilimler sizi tatmin etmeyecektir. En azından beni etmiyor. Şimdi onu 200 derecede önceden ısıttığım fırında üzeri güzelce kızarıncaya dek pişireceğim. Arada kontrol edin, kızardığını görünce fırından alabilirsiniz. Pişmesine yakında şerbetimi yapacağım. Çünkü şerbeti sıcak sıcak, sıcak fırından yeni çıkan tatlının üzerine dökeceğiz. Şerbeti yaparken görüşürüz. Katmerim fırında 25 dakikadır pişiyor. İnanılmaz bir kokuyor şu anda mutfağım. İlk önce onu söylemeliyim. Üzeri güzelce kızardı. Son bir 5-10 dakikası kaldı. Ben de o sırada şerbetimi yapacağım. Şöyle önümde küçük bir tavam var. Onun altını açtım. İçine şekerimi koyuyorum. Ve de suyumu koyuyorum. Ben katmeri çok fazla şekerli sevmiyorum. Siz isterseniz şeker miktarını kendi damak zevkinize göre fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi suyumu koydum. Güzelce suyumu, şekeri suyun içinde eriteceğim. Ondan sonra da bir iki dakika daha pişireceğim. Ondan sonra şerbetimiz de hazır olacak.
Katmerimi fırından aldım. Çıtır çıtır harika gözüküyor. Bu sırada şerbetim de tamamdır. Şimdi sıcak şerbetimi katmerimin üzerine döküyorum. Güzelce üzerinden döküyorum ve bir 15 dakika kadar iyice şerbetini çekmesi için katmerimi bekletiyorum. Katmerim şerbetini iyice çekti. İnanılmaz gözüküyor. Ben de en son üzerine biraz Antep fıstığı döktüm. Bence o kalabalık yemek davetleri için ideal bir tatlı. Babama çok teşekkür ediyorum bu tarifi benimle ve dolayısıyla sizlerle paylaştığı için. Umarım siz de evinizde Urfa katmeri yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.